Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni YouTube kanalımdan herkese merhaba diliyorum. Ve bu güzel oyayı sizlere anlatacağım. Kalıp gibi bir oya. Tek sırada giden muhteşem namaz örtüsüne yap. Kare yazmaya yap. Bakar mısınız? Çok güzel. Bu gri rengi de çok güzel oldu. Kalıp gibi bir oya. Ütü sıkıntısı yok. Ütüyü bir kere cızlatın, tamamdır. <laughs> Hemen yapım aşamasına başlayalım. Hadi. Ya Allah ya Bismillah. Evet arkadaşlar, ipimiz, e, boncuğumuzu ipimize diziyoruz. Şimdi ben burada bakın, e, şurada ben devam etmeyeceğim. E, çünkü ilk başlangıcını görmek isteyen arkadaşlar da var. Hemen başlayalım. Şimdi hemen başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın. Hemen ipini sabitle. Altı battısını, bunun tığ battısını iki yapın hanımlar. iki tığ battısı bak şimdi. Şimdi tığ battısına girdim hanımlar. Tığ battısına giriyoruz, kapatıyoruz. Tığ battısına girdim, kapadım. Bir tane zincir çek, bir tane dört zincir veya üç zincir boyutunda bir örümcek yap. Çok uzun yapma. Aa da çekemiyorum örümceği de. Evet. Şimdi hanımlar dört e, zin, örümcek yaptık ya. İki kere üstüne al canım. İki tığ battısı ötekine git. Üçüncüye gir. Hanımlar ben bunu ikişer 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 çektim. Biraz kısa geldi bana. O yüzden ne yaptım? İki kere üstüne aldım. İki kere üstüne aldım. Üçüncü tığ battısına girdim. Şöyle bir yaptım. Bir, iki, kapat. Yani isterseniz şey de yapabilirsiniz. Ee, üç kere de üstüne alabilirsiniz. Hemen bir, iki, üç. Üç tane zincir çektim. Hemen buraya girdim arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz. Bu çok kolay. Hemen burayı sık iğne doldurarak bir, iki, üç, dört, beş, altıncıyı kendi dibine battım. Bakın. Çok kolay hanımlar, biliyorsunuz. Hemen yine bir zincir çektim. Örümcek yaptım. İki kere üstüne aldım. İki, üçüncü tığ battısına girdim. Giremedim. <laughs> Evet. Böyle uzatarak çıktım. bir, iki, üç. üç tane zincir çektim. Kapadım. Bıbık yaptım. Biz bıbık diyoruz. Pırpık, bıbık. üç, dört, beş, altıyı da dibine gir canım. Sonra yine bir zincir çek. Şimdi motifimize başlayacağız. İki kere üstüne al. İki tığ battısı yine bırak. Üçüncüye gir. Bir aldım, sonra iki, sonra iki, kapadım. Şimdi canım benim bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane zincir çektin, dönder bunu. Dönderdin. Dönderdikten sonra Buradaki yaptığın üç zincir bıbığın içine gir pırpığın. Sonra bak bunu yaptın ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincir çektin. Sonra tekrar gel buradaki pırpığa gir. Sonra dönder. Bak şimdi burada ne yapıyorduk? iki tane boş yapıyoruz. Üçüncü de motife başlıyoruz. Sonra bir iki zincir çek. Şuraya bir tane yine bir pırpık oluştur. Orayı biz kullanacağız. Lazım bize. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane ne yaptım? on zincirimin üstüne on tane sık iğne yaptım. Sonra dibine gir ondan sonra. Şimdi tekrar ne yapıyoruz hanımlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bak şimdi canım benim on tane zincir çektim ya. Hemen şimdi bir tane bunu dönder. Dönder hayatım. Bir tane boncuk al. Bak üç zincir ebatında çek. Çok küçük çekme. Ben denedim ilk başta şey oldu. Çok açık olmadı. Bak şu kadar üç zincir ebatında. Sonra gel. Gel sonra şuradaki iki zincir yapmıştın ya tatlım. Onun içine gir. Kapat en baştakini. Sonra tekrar dönder. Şimdi burada biliyorsunuz hanımlar ben sıkı iğne e, kaydırmalı tekniğiyle yapıyorum. Hemen giriyorum. Kapatıyorum. bir, iki, üç, dört. Bakın nasıl yapıyorum. dört. Bir zincir çekiyorum. Hop çektim. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bakın on tane yaptım oldu. Şimdi ne yapıyoruz? on yaptık ya. Hemen yine bu on zincirimize bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, on. Sonra tekrar ne yapıyoruz? Buraya giriyoruz. İçine kapatıyoruz. Şimdi yine tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincir çektim yine. Yine on tane zincirimi çektim. Bak on tane zincirimi çektim, döndürdüm. on zincirden sonra bir tane boncuk aldım. Böyle kapadım. Çok e, kısa çekmeyin. dört zincir ebatında çekin. Sonra tekrar bakın. Şunun şu e, Örümceğin kanı, tek kanadı var ya, onun tam oradan, yani şunun bitiminden, şu tacın bitiminden hemen şu sıkı iğneden gir, kapat. Kapat, dönder. Bir zincir çek. Şimdi ben burayı kaydırmalı yapıyorum ya hanımlar. Siz isterseniz, dur bir dahakine normal sık iğne yapalım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane yaptım yine. Sonra bir, iki, aşağı inerek on sık iğne yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ondan sonra buraya gir arkadaşım. Şimdi burada kaç tane yapacağız? bir, iki, üç, üç tane daha yapacağız. altı tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincir çektim. Yine bu tarafa döndürdüm. Sonra ne yapıyoruz? Yine dört zincir ebatında bir örümcek yapıyorum. Sonra yine tam on sık iğne yapmıştık ya, onun ilk başlangıcına girdim, kapadım. Dönder. Şimdi burayı da isterseniz yapamıyorsan bir, iki, ben sık iğne tekniğiyle yapamıyorum diyorsan normal sık iğne gir. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İstersen böyle yap. Böyle de çok güzel oldu. Sonra tekrar buraya giriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on yaptık. Sonra on birinciyi buraya girdim, sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Boncuğumu aldım. Bak on zincirden sonra boncuk alıyorsun. dört zincir ebatında örümcek çekiyorsun. Sonra yine buradan tam bunun dibine bat, dönder kardeşim. Bir zincir çek, gir. Şimdi sıkı iğne tekniğini de ben size şöyle yakından göstereyim. Bakın. Bir zincir çektim. Buradan alıyorum, çekiyorum. Bir zincir çekiyorum. Alttan giriyorum, çek. Bir zincir çek. Bir zincir çek. Bir zincir çek. Bir zincir direkt ipi ilmekten geçir. Bir zincir geçir. Bir zincir alttan gir, geçir. Bir zincir geçir. Şimdi burayı saymadık tabii ki.
Şimdi hemen tekrar giriyorum bu on tane zincirime. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Girdim buraya, kapadım. Bir tane daha yapıyoruz hanımlar hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincirimi çektim. Bakın ne kadar güzel oldu. Sonra aldım yine boncuğumu. dört zincir ebatında bir örümcek yaptım. Örümcekleri çok kısa yaparsanız çiçek açık olmaz, kötü durur. Ben denedim. Hemen buradan sık iğnenin oradan ilk başından bakın ilk başından şuradan giriş yaptım. Kapadım, dönder, bir zincir çek. bir, iki. Burayı artık gösterdim size. Ben hızlı hızlı gideceğim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen yine on zincirime girdim. bir, doldurarak aşağı iniyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on çektim. on tane yaptım. on birinciyi girdim. Şimdi bitti. Bakın altı tane yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Burada bakın aşağı ineceğiz sık iğneyle. bir, iki, üç, dört, beş, altıyı da dibine girdik, kapadık. Şimdi devam edelim. Bir zincir çek. Yine örümceğini çok büyük yapma. Sonra al iki kere üstüne hayatım. İki tığ battısın. Üçüncüye gir. bir, iki, üç, kapat. Sonra gel buraya. <laughs> İyi izle beni. Bir zincir çek. Bak yaptın ya bunu. Şimdi bunu böyle yaptın. Dönder. Bir zincirini çektin. Gel buraya. Buraya gel. Buradaki tam yine sık iğnenin oradan gir. Kapat. Bir zincir çek. Yine buraya gir. Aşağı doldurarak in. bir, iki, üç, dört, beş, Alt. Evet, bakın çiçoşumuz oluştu. Ama hanımlar bu e, sık iğneleri güzel yapın ha. Bak ben şu an şurayı falan böyle kötü yapmışım. Şimdi kamera önümde yine zorlanıyorum. Belime ağrılar girdi. Sonra yine ne yapıyoruz? Bir zincir çek, iki, örümcek yap. İki kere üstüne al. Üçüncü tığ battısına gir. Sonra bir, iki, üç. üç yap. Kapat. Yine aşağıya in. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıyı buraya gir, kapat. Yine bir örümcek yap. İki kere üstüne al. Üçüncü tığ battısına gir. bir, iki, üç. üç zincir çek. bir, iki. Aha, karıştı birbirine. iki, üç, dört, beş. Tığ battısına gir, kapat. Şimdi burada iki tane boş yapıyoruz hanımlar. Üçüncüde başlayacağız bakın. Bundan sonra iki boş. Örümceğini yap. İki kere üstüne al. Üçüncü tığ battısına gir. Bir. Şimdi başlıyoruz. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sonra döndürüyorsun. İlk önce bu pırpığa gir, bıbığa gir. Girdim bıbığa. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sonra gel bu bıbığa gir. <laughs> Bıbığa. <laughs> Buna girdin bak, girdin buna. Kapadın. Ne yapıyorsun? İlk başta iki zincir çekiyorsun. Buraya gir. Kapat iki zincirle. Sonra ilk başta boncuk almıyorsun hemen. Yine aşağı iniyoruz. dört, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sonra yine ne yapıyoruz? Buraya giriyoruz. Şimdi boncuk almaya başlayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz, dokuz, on. on tane zincir çektim ya canım. Dönder, hemen bir tane boncuğunu al. dört zincir ebatında çek. Örümceğin çok küçük olmasın, çiçekler kötü duruyor. Denedim olmadı. dört zincir ebatında çek. Gel buraya, bu iki zincir yaptığın bıbığın içine gir, kapat. Sonra ne yapıyorsun? Döndüre döndüre aşağı iniyorsun. Şey, sık iğne yapa yapa.
Normal sık iğne yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. İki kanadını alıyorsun. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ne yapıyorsun? Buraya giriyorsun. Burayı on zincir doldurarak aşağı iniyorsun. on zincir diyorum, on tane sık iğne. Sonra on tane yapıyorsun. Tekrar buraya geliyorsun. Anladınız siz. Başa alıp dinlersiniz. Siz dinledikçe zaten geri sardıkça benim de işime geliyor. Evet hanımlar, oyamız böyle. Çok güzel. Ben e, bu oyayı kendi oyamı yap arkadaşım var. Instagram'da ismi. Çok severim onun oyalarını, beğenirim. Onu da gördüm. Sizinle paylaşmak istedim. Ben böyle oyaları çok severim. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Tek sırada giden kalıp gibi bir oya. Evet hanımlar, bu arada bunun her tarafı oya dolu, biliyor musunuz? Bakın. Virüs oyası. Sonra daha dur bakayım nerede ne var. Ah. <laughs> Kamerayı düşürttük. Sonra şurada da sümbül oyası var. Bunları böyle yapmışım bakın. Evet hanımlar, Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın çünkü yeni açtım.